Şirketlerin finansal tabloları ya da şirketler analiz edilirken kullanılan çeşitli yöntemler var. Bunlardan bir tanesi de Dupont yöntemi. Bu yöntemde bizim temelde dikkate aldığımız oran öz sermaye karlılığı, Return on Equity diyoruz. Ne demek bu? Senin şirkete ortak olarak yatırdığın öz kaynağın, öz sermayen yılda ne kadar kar getiriyor? Ne kadar net kar getiriyor? Tabii ki bu bir sonuç rakamı. Bu kâra farklı şirketler farklı yollarla gidebilirler. Farklı şirketlerin bilançolarının yapıları farklıdır. Ona göre kiminin kar marjı daha yüksektir, kiminin satışları daha fazladır vesaire. Dolayısıyla bu Dupont analizi bizim öz sermaye karlılığı oranımızı alt dallarına ayırıp aslında aşağıda şirketin bu kâra nasıl ulaştığını bize gösteriyor. Bu kapsamda da ilk etapta bunlar tamamen çok basit bir matematiksel silsile içerisinde bunları türeteceğiz. Net kar bölü öz sermaye. Ana şeyimiz bu. Zaten buraya gitmeye çalışıyoruz. Bunu aktifi denkleme sokuyorum. Yani şirketin toplam varlıklarını denkleme sokuyorum. Bir tarafta paydaya, bir tarafta paya aktif yazıyorum. Dolayısıyla bunlar birbirini normalde götürdüklerinde tekrar bize net kar bölü öz sermaye veriyor. Ama böyle ikiye ayırdığımda şimdi bana farklı bir bilgi verecek. Nedir o da? Benim bu şirketimin aktif karlılığı ne kadar? Yani toplam varlıklarım bir tarafta, az sonra iki örnek üzerinden bunu göstereceğim. Ne kadar kar etmişim bu varlıklarım oranla. Daha da önemlisi bu rakam ikinci denklemin ikinci tarafı bana aktif bölü öz sermaye yani kaldıracı veriyor. Yani ne demek bu? Bir şirketin kaynakları iki türlü olabilir. Biri yabancı kaynak, biri öz kaynaklar. Eğer öz kaynakları düşükse yabancı kaynakları daha fazladır ve onun içinde aktif bölü öz sermaye daha yüksek çıkar. Buna da kaldıraç diyoruz. Demek ki borçluluğu yüksek ya da daha düşük sermayeyle daha fazla iş yapabilen bir şirket anlamına geliyor. Dolayısıyla bakın ne oldu? Hemen ben net kar bölü öz sermayede göremediğim iki tane bilgiyi, yani aktif karlılığını ve o şirketin kaldıraç yapısını, kaynak yapısını görmüş oldum. Bununla yetinmiyorum. Aktif bölü öz sermaye aynen kalıyor. Bunu alıyorum tekrar. Bu net kar bölü aktif rasyosuna satışları koyuyorum. Bakın net kar bölü satışlar, satışlar bölü aktif diyorum. Dolayısıyla bana ne yapıyor? Gene bunu veriyor. Çünkü normalde ne yapar? Satışlar birbirini götürür. Ama götürmüyor. Götürmüyorum çünkü başka bir bilgiye varmam lazım burada benim. O da şu. Net kar bölü satışlar bana neyi veriyor? Benim kar marjımı veriyor. Yani satışlarım var ama ben bu satışlardan ne kadar kar ediyorum? İşte %10 kar marjı, %20 kar marjı burayı veriyor. Bakın aktifin kar marjını değil, aktif karlılığını değil artık satışlarımın kar marjını görmüş oldum. Çok güzel. Diğer tarafta da bir bilgi daha almış oldum. O da benim satışlarım aktifin kaç katı? Yani satışlarımla aktifi ne kadar bir yılda döndürüyorum? Buna biz aktif devir hızı diyoruz. Yani o satışların aktiften ne kadar fazla olduğu. Tabii ki bu rasyolar sektörden sektöre de değişecektir. Bunun alt detayındaysa burası aynı kalmak suretiyle net kar bölü satışları da aslında ben eğer istersem ki bu videoda detayına girmeyeceğim, çok detay oluyor. FAVÖK bölü satışlar, vergi öncesi kar bölü FAVÖK, net kar bölü vergi öncesi kar olarak ayırıp aslında o karlılığın içindeki faaliyet karı, faiz giderleri, vergi bunların etkilerini görebiliyorum. Dolayısıyla bakın mesela burada FAVÖK'ler birbirini götürür. Efendim vergi öncesi karlar götürür. Ne kalır? Net karla satışlar zaten burasıydı. Şimdi bunu iki tane şirket üzerinden örnek olarak göstereceğim. Biri A şirketi, biri B şirketi. Dikkat ederseniz bu iki şirketin 3 aşağı 5 yukarı birçok şeyi aynı iken kaynak yapıları farklı. A şirketinin 20 birim borcu varken öz sermayesi 80 birim, B şirketinin ise 80 birim borcu varken 20 birim öz sermayesi var. Tam tersi. Aktifleri, pasifleri aynı. Buraya o rakamı yazmaya gerek yok. Gelir tablosundaysa birçok şey yine aynı. Satışlarımız var 200. Satışların maliyetini düştüğümüz zaman brüt kâra ulaşıyoruz. Faaliyet giderlerimiz ikisinde de aynı. FAVÖK, amortismanın sıfır olduğunu varsayıyorum. Faiz amortisman, bunu aslında faaliyet kârı da diyebiliriz. Faiz giderimiz farklılaşıyor. Neden farklılaşıyor? Çünkü bir tarafta borç çok daha yüksek, bir tarafta daha düşük. Dolayısıyla borcu düşük olan şirketin faiz gideri 15, yüksek olanınki 45 olacak. Vergi öncesi kar, yani faizi de düştüğüm zaman birinde 55, diğerinde 25. Bakın vergi de 3 aşağı 5 yukarı aynı olsun. Normalde biraz daha farklılaşması gerekir ama kolaylık olsun diye böyle yaptım. Bunun net karı 40, diğerinin net karı 10 olmuş oldu. Ne fark etti? Bir tanesinin borçluluğu çok yüksek olduğu için, faiz gideri fazla olduğu için karlılığı da düşük oldu. Ama şuna dikkat edin. Bakın ilkinde öz sermayem ne kadardı? Yani ben şirkete ne kadar koymuştum? 80 lira koymuştum. Benim yıllık karım ne? 40. Demek ki öz sermaye karlılığım ne? ROE'm ne benim? 40 bölü 80'den 0,50. Yarım. Diğerinde öz sermayem 20 idi. Bakın ne kadar kar ettim? 10 kar ettim. Bunda da öz sermaye karlılığım 10 bölü 20. O da 0,5. Demek ki iki şirketin öz sermaye karlılıkları aynı. Öz sermaye karlılıkları aynı. Efendim bunlar aynı yapıda şirketler mi diyemiyoruz işte. Bu analizin zaten amacı o. Bakın şimdi benim alt detayımda bu şirketin farklılıklarını ona bakalım. Aktif karlılığına baktığım zaman A şirketinin aktif karlılığının 0,40 olduğunu görüyorum. Neden? Çünkü aktifim 100, kar 40, 40 bölü 100, 0,40. Diğerinde ise 10 bölü 100'den 0,10. Yani aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Aynı öz sermaye karlılığına varmışlar ama A şirketinin aktif karlılığı çok daha yüksek. Demek ki karlılığı daha iyi bir şirket. Ama diğer taraftan kaldıraç oranları farklı.
Yani bir tanesinin kaldıraç oranı efendim 1.25. Yani ne demek kaldıraç oranı? Şuradaki rakam aktif bölü öz sermaye, yani 100 bölü 80. Diğerinin ise 100 bölü 20'den 5 kaldıraçı var. Bakın şimdi şirketin artık bir karlılık anlamında iki şirketin farklılaştığını görüyoruz. Bir de kaldıraç anlamında, yani aslında biraz da risklilik anlamında da farklılaştığını görüyoruz. Aktif devir hızı ikisinin de aynı. Çok kafa karıştırmasın diye onları farklılaştırmadım. 200 bölü 100'den ikisi de aynı oranda satış gerçekleştiriyor diyebiliriz. Bu bize şirketin öz sermaye karlılığından daha fazla bilgi sunmuş oldu. Artı burada belki de şirketlerin sermaye yapıları farklı olduğu için Return on Equity, yani öz sermaye karlılığı rakamı bize doğru bilgiyi zaman zaman vermeyebiliyor. Bu çünkü saptırabiliyor. Onun için biz bunun yerine bazen Return on Invested Capital, yani işte ROIC oranını kullanıyoruz. Bununla bağlantılı ilerleyen videolarda ondan da bahsedeceğim. Aynı zamanda borsada işlem gören şirketler için de söyleyelim. Değerleme yaparken de bu yapının farklı olması şirketin değerine etki ediyor. Neden etki ediyor? Çünkü şirketin borcu yükseldikçe riskliliği de yükseliyor. Riskliliği yükseldikçe öz sermayeye sahip olanlar ya da sahip olacaklar, almak isteyenler bunun riski yüksek, buna daha düşük fiyat veririz diyorlar. Riski düşük olana da daha yüksek fiyat verebiliyorlar. Onun için riski düşük olan şirketlerinde ya da borçluluğu düşük olan şirketlerinde değerlerinin daha yüksek olmasının bir sebebi de odur. Diğer faktörler aynı iken. Yoksa işte borcun vergi etkisi var vesaire var. Onları hiç dikkate almıyorum. Bu Dupont analizi.